Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da size bağlaçları ve ünlemleri anlatacağım. Şimdi bağlaç dediğimiz yapılar bir kere eş görevli sözcüklere, söz öbeklerine, cümlelerle birbirine bağlayan ya da çeşitli anlam ilgileri kuran sözcük ya da söz öbekleridir diyebiliriz bağlacın tanımı olarak. Dikkat ettiğiniz üzere bir bağlaç sadece tek bir kelimeden meydana gelmeyecektir. Birden fazla kelimeden de oluşabilir, birleşik bir kelime olabilir. Buna dikkat edelim. Söz öbekleri de bağlaç olarak kullanılır. Bizim dilimizde arkadaşlar göreceğimiz başlıca bağlaçlar şunlardır. Ve, veya, ya, ya da, yahut ve yahut, ile, yalnız, ancak, ama, fakat, lakin, ne var ki, de, bile, dahi, ki, öyle ki, öyleyse, oysa, oysa ki, ise, madem, madem ki, meğer, meğer ki, meğerse, yeter ki, halbuki, çünkü, hatta, yoksa, ne, ne, ya, ya, hem, hem, bir, bir, gerek, gerek, ister, ister, olsun, olsun. Bütün bağlaçlarımız bunlar arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şunlar. Burada hangi bağlaçların ayrı, hangilerinin bitişik yazdığını bilirseniz eğer, yazım yanlışı sorularında da eğer size bağlacın yazımını yanlış olarak verirlerse kolayca doğru cevaba ulaşabilirsiniz. Bir de yine söyleyeceğim ama dikkat ediyorsanız son iki satırdaki ne, ne, ya, ya ile başlayıp da olsun, olsuna kadar giden grup bağlaçlarımızda lütfen herhangi iki kelimenin arasına herhangi bir şekilde noktalama işareti getirmeyin. Bunlar isterse kelimeleri birleştirsin, isterse cümleleri birleştirsin. Bunların arasına herhangi bir şekilde noktalama işareti gelmez. Noktalama işareti gelirse ya noktalama yanlış olur ya da sözcüğümüzün artık türü değişir arkadaşlar. Bağlaç olmaktan çıkar. Buna dikkat edelim. Şimdi tek tek bağlaçlarımızın ne olduğuna ve kullanımlarına bir göz atalım. Ve bağlacımız isimleri birbirine bağlayabilir. Akşam ve sahil onun şiirlerinin çıkış noktasıydı cümlesi buna örnektir. Akşam ve sahilin burada isim olduğunu görüyorsunuz. Zamirleri birbirine bağlayabilir. Sen ve ben ayrı dünyaların insanlarıyız örneğin, örneğinde olduğu gibi. Sıfatları birbirine bağlayabilir. Erhan saygılı ve zeki bir öğrenciydi derken bakın dikkat edin, burada öğrenci ismimiz. Nasıl öğrenci? Saygılı öğrenci, zeki öğrenci. İki tane zeki öğrenci. İki tane niteleme sıfatını birbirine bağladığını görüyorsunuz burada. Yine zarflar da birbirine bağlayabilir. Futbolcular bitkin ve mutsuz görünüyor derken bakın görünmek burada fiildir. E nasıl görünüyor? Mutsuz görünüyor. Nasıl görünüyor? Bitkin görünüyor derken iki tane zarfı birbirine bağlamıştır. Ve cümleleri de birbirine bağlayabilir. Uğradı burada yüklemdir. Aldı diğer bir yüklemdir. Bakın eve uğradı cümlenin birincisi, biraz eşya aldı cümlelerin ikincisi ve bu iki cümleyi ve bağlacının bağladığını görüyorsunuz arkadaşlar.
İle bağlacımız var. İle bağlacımızda dikkat edin. Edatlar videomuzda da ve derslerimizde de gördünüz. İle gördüğümüzde de ve bağlacını getirdiğimizde anlamlı oluyorsa ancak ile kelimesine biz bağlaç diyebiliyorduk. Eğer cümlenin anlamı bozuluyorsa orada edat olacaktı. Bunu tekrar hatırlatmak istedim. Lisedeyken müzik ile resim en sevdiği dersti. Hemen ve bağlacını getirelim. Lisedeyken müzik ve resim en sevdiğim dersti dediğimde cümlenin anlamında herhangi bir şekilde bozulma olmuyor. Eylül ile Nisan onun için ayların en güzeliydi örneği buna bir başka örnektir. Eylül ve Nisan da desem cümlenin anlamının bozulmadığını görüyorsunuz. Veya, ya, ya da, yahut ve veyahut bağlaçlarımız var. Bugün veya yarın yola çıkabiliriz. Misafirimiz akşama gelir diyorsun. Ya gelmezse? Bakın arkadaşlar, birinci cümlede bugün veya yarın yola çıkabiliriz derken zaman anlamı veren zarflarımızı bağladığını, ikinci örneğimizde iki tane cümleyi birbirine bağladığını, bizimle gel ya da evde kalıp ders çalış dediğinde yine iki tane cümleyi da birbirine bağladığını görüyorsunuz. Tatilde kitap okurum yahut geziler yaparım. Buna bir başka örnektir. Yarın eski okuluma veyahut sinemaya giderim ifadesi bir başka örnektir diyebilirim arkadaşlar. Yalnız bağlacımız var. Bu da e, karşıtlık bildirebilir. Çalışkan bir çocuk yalnız çok yaramaz. Dikkat edin, burada çalışkanlık olumlu bir ifadedir ama yaramaz olma durumu olumsuzdur. Yalnız da bu olumsuzluğu birbirine bağladığını söyleyebilirim. Kitap alabilirsin, yalnız geri getireceksin örneğinde koşul bildirdiğini görüyorsunuz. Ancak bağlacımız var. Sen dün aradım ancak sana bir türlü ulaşamadım, yine karşıtlık bildirdiğini. Maça gidebilirsin ancak eve erken dön derken de yine koşul bildirdiğini söyleyebilirim. Ama bağlacımız var. Bir diğer bağlacımız o da. Çok uğraştık ama onu ikna edemedik, karşıtlık bildiriyor. Müzik dinle ama yüksek sesle değil, koşul bildiriyor. Şirin ama çok şirin bir ilçeydi burası dediğimde ise pekiştirme yaptığını görüyorsunuz. Fakat, lakin, ne var ki bağlaçlarımız var. Peşinden koştum fakat yetişemedim, karşıtlık bildiriyor. Çünkü eğer koştuysam beklediğim yetişmemdir. Yetişemediysem ortada aksi bir durum vardır anlamına verir. İstediğini al fakat ziyan etme derken koşul bildiriyor gene. Süre bitti lakin bazı sorular kaldı. Burada da karşıtlık bildirdiğini söyleyebilirim. Akıllı biri ne var ki biraz huysuz derken yine karşıtlık bildirdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Ki bağlacımız var. Dikkat, bizim üç tane ki'miz var. Biri ilgi zamiri, biri sıfat yapan ki. Örneklerini birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Bağlaç olan ki ile lütfen karıştırmayın. Bağlaç olan ki bir kere cümle içinde vurgulu söylenir. Ve kendisinden önce gelen kelimeden her zaman ayrı yazılır. Kardelen ki baharı müjdeler doğaya derken açıklama yaptığını görüyorsunuz. İhtiyacı var ki senden para istiyor derken neden sonuç verdiğini görüyorsunuz. Konuşsam da beni dinlemez ki derken yakınma anlamı verdiğini görüyorsunuz. Bir uyandım ki kar yağmış dediğimde şaşırma anlamı kattığını görüyorsunuz. Herkesi sev ki sen de sevilesin dersem orada da koşul bildirdiğini söyleyebilirim.
Arkadaşlar az önce söylemiştim. İlgi zamiri olan ki ile lütfen e, sıfat yapan ki'yi ve bağlaç yapan ki'yi birbirine karıştırmayalım. Sıfat yapan ki ve bağlaç yapan ki sözcüklere bitişik yazılıyor. Bağlaç ayrı yazılıyor sadece. Mesela bakın ilk örneğe. Bizim otobüs sizinkinden hızlı gidiyor derken buradaki ki otobüs anlamındadır. Bizim otobüs sizin otobüsten hızlı gidiyor anlamında kullanılmıştır. Buradaki zamir ismin yerini tutmuş. Yarınki gezi iptal edilmiş örneğinde ise gezi isimdir. Hangi gezi? Yarınki gezi. Burada da sıfat yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bu üçünü birbirine karıştırmayalım. Bile ve dahi bağlaçlarımız var. O gün beni sen bile dinlememiştin örneğinde D anlamı kattığını görüyorsunuz. Benimle bir kelime konuşmadı bile. Burada üstelik anlamı kattığını. En yakın arkadaşlarım dahi beni unuttu derken yine D anlamı kattığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar burada D bağlacının özellikle e, kullanımına dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle bir yanılgıya düşmeyin lütfen. D bağlacı cümleden çıktığı zaman cümlenin anlamı bozulur, değişir gibi bir genellememiz yok. Lütfen buna dikkat edelim. Bazı cümlelerde anlamı değişir, bazılarında değişmez. Hatta birazdan bir tane örnek soru göstererek size bu konuda doğru bilgiyi edinmenizi sağlayacağım. D bağlacımıza baktığımızda ders çalıştı da sınavı kazandı derken neden sonuç bildirdiğini görüyorsunuz. Oraya ben de gitmiştim derken benzerlik, eşitlik, gibilik. Sen gitmiş miydin? Evet gitmiştin. Ben de gitmiştim. Sen de mi Leyla dediğinde şaşırma anlamı kattığını. Para kazanacaksın da bize bakacaksın dediğinde alay ettiğini, inanmama anlamı kattığını görüyoruz. Borcunu verme de göreyim seni örneğinde burada da korkutma, tehdit anlamı var. Saray da saraymış ha derken övgü ve abartma anlamı kattığını söyleyebilirim arkadaşlar. Biraz önce söylediğim arkadaşlar D bağlacının cümleden atıldığında her zaman anlamı değiştirmediğine dair Ö S Y M bir soru sormuş. Demiş ki soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde D sözcüğünün atılması anlam değişikliğine yol açar? Şimdi oraya uğra da arkadaşlarını, arkadaşının düşüncelerini öğren dediğinde, öğren dediğinde oraya uğra arkadaşının düşüncelerini öğren. Burada herhangi bir şekilde arkadaşlar anlam bozulması veya değişmesi yok. Onu hem dün hem de bugün aradım veya onu hem dün hem bugün aradım desem hiçbir şekilde anlam değişmesi yok gene. Ne kendi geldi ne de çocuklarını gönderdi örneğinde. Gördüğünüz üzere burada da arkadaşlar herhangi bir şekilde anlam değişmesi olmaz. Ne kendi geldi ne çocuklarını gönderdi. Ben bu öğüdü ona değil de sana vermeliydim. Çıkartalım D'yi. Ben bu öğüdü ona değil sana vermeliydim. Gene anlam değişmesi yok. E şıkkına geldiğimizde dün akşamki toplantıda ben de konuştum. Bakın D bağlacını çıkarınca ne oluyor? Dün akşamki toplantıda ben konuştum. Şimdi bağlaç olursa cümlenin anlamı şu şekilde. Dün akşam bir toplantı yapıldı. Birkaç kişi konuştu. Bunların yanı sıra ben de konuştum. Ama arkadaşlar D bağlacını çıkartırsam dün akşamki toplantıda ben konuştum şeklinde olur ki sadece ben konuştum, benden başka kimse konuşmadı anlamlarını kazanır. İşte lütfen böyle D bağlacı çıktığında cümlenin anlamı değişir değişmez gibi genellemelere gitmeyelim. Özellikle uyarmak istiyorum sizi burada arkadaşlar bu konuda.
Bir diğer bağlacımız oysa, oysaki ve halbuki bağlaçlarıdır. Oysa gelirsin diye seni ne kadar bekledim bilemezsin örneğinde. Görüyorsunuz kullanımını. Oysa ki hepimiz o akşam aramızda olmanı çok istemiştik. Halbuki çok uysal bir insandır o şeklinde de kullanımları vardır. Arkadaşlar bazı bağlaçların cümlenin başında da kullanılabileceğini unutmayalım. Ve bu bağlaçlar bizde ne işe yarayacak biliyor musunuz? Bu bağlaçların kullanıldığı cümlelerde bu cümlenin kendisinden önce başka bir cümleye başladığına dair, var olduğuna dair başka bir cümlenin bana bilgiyi verir. Nerede kullanacağım ben bunu? Hani bazı paragraf soruları var ya, yukarıdaki parça iki paragrafa ayrılmak istediğinde ikinci paragraf hangi cümleyle başlar ifadesinde. İşte o sorularda böyle bağlaçlarla başlayan bir cümle ikinci paragrafın giriş cümlesi olamaz arkadaşlar. En çok burada kullanacağım. Lütfen bu konuda dikkatli olalım. Madem, madem ki, meğer, meğerse bağlaçlarımız var. Madem her gün üzecektin neden sevdin beni örneğinde görüyorsunuz bunu. Madem ki gitmeyeceksin biletini iptal ettir. Meğer bana söyledikleri hep yalanmış. Meğerse misafirlerimiz yarın gelecekmiş örneklerinde de bu bağlaçların kullanımına şahit olduk. Öyleyse, çünkü, hatta, yoksa ve ise bağlaçlarımız var. Dediklerime inanmıyorsun. Öyleyse benimle konuşma dediğimde bu bağlacın kullanımını gördünüz arkadaşlar. Seninle sinemaya gelemeyeceğim. Çünkü hastayım. Yine arkadaşlar iki cümleyi sebep sonucu bildiriyor bize ve çünkü bağlacının kullanımını gördük. Dün babam okula gitmiş, gelmiş, hatta birkaç saat bizi beklemiş örneğinde hatta bağlacını görüyorsunuz. Derslerine çalış yoksa sınavı kazanamazsın dediğinde yoksa diyerek arkadaşlar bağlacın kullanıldığını görüyorsunuz. O romandan hoşlanırdı, ben ise şiirden hoşlanırdım cümlesine de dikkatli edelim arkadaşlar. Burada da bağlacımız vardır. Geldik grup bağlaçları arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken en baştaki e, olay şu. Bu bağlaçlarda arkadaşlar lütfen bu grup bağlaçların arasına herhangi bir şekilde noktalama işareti getirmeyelim arkadaşlar. Bu bağlacın kullanımına şöyle bir bakalım. Ne adımızı anan var ne halimizi soran. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken iki şey var. Bu cümle için söylüyorum. Bu ne ne bağlacını gördüğümüzde lütfen yüklemimiz olumlu olsun. Tamam mı? Çünkü ne ne bağlacı zaten cümlenin anlamını olumsuz yapan bir bağlaçtır. Şöyle kullansaydı ne adımızı anan ne halimizi soran yok deseydi bu cümlede anlatım bozukluğu olurdu. Buna dikkat. Bir ikincisi de dediğim gibi bunların arasında herhangi bir şekilde virgül, noktalı virgül gibi arkadaşlar herhangi bir şekilde bağlaç gelmemeli. Ne kış ne yaz, ille de güz, ille de güz. Burada da olumsuzluk verdiğini görüyorsunuz. Ne küserim ne incinirim örneklerinde de yine olumsuzluk verdiğini görüyorsunuz arkadaşlar.
Ne şirin, ne güzel bir köydü burası örneğine dikkat edin. Bakın arada virgül var. O zaman buradaki ne, ne bağlaç değil arkadaşlar. Ne var burada? Ne şirin köy, ne güzel köy diyerek sıfat olarak kullanmış. Ne bitkin, ne suskun duruyor bugün herkes derken durmak kelimesi fiil ve arada virgül olduğundan dolayı bu gene bağlaç olamaz. Bu da arkadaşlar olsa olsa zarf olur. Çünkü fiilin önüne gelmiş. Lütfen bu kullanıma dikkat edelim. Grup bağlaçlarımızın arasına herhangi bir şekilde noktalama işaretini getirmeyelim arkadaşlar. Bir bir bağlacımız var. Bir sen varsın kalbimde, bir de o hatıralar. Yine aynı şekilde bunun arasında herhangi bir şekilde noktalama işareti gelmez. Buna da dikkat. Çiçeklerden bir kardeleni, bir nilüferi, nilüferi severdi ifadesine yine kardelen ve nilüfer diyerek iki tane nesneyi birbirine bağladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yine e, aynı söylediğim kural bunun içine geçerli. Araya herhangi bir şekilde noktalama işareti gelmez. Eğer noktalama işareti gelirse sözcüğümüzün türü değişebilir. Çarşıdan bir kitap, bir defter aldım örneğine dikkat edin. Bir kitap, bir defter, iki tane sıfat var burada arkadaşlar. Hem bir kitap diyerek kitabın sayısını belirtmiş hem de defterin sayısını belirtmiş. Yaşadıklarını bana bir bir anlattı dediğinde ise dikkat edin arkadaşlar. Bu bağlaçta özellikle birinci bağlacımız söyleniyor. Ardından bir cümle veya kelime veya kelimeler geliyor. Ardından ikinci bağlacımız söyleniyor. Sonra cümlemize devam ediliyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Hemen bir kelimesinin arasına herhangi bir şekilde cümle gelmeden söylersek bir bir şeklinde olur ki o zaman dikkat edelim. Bu fiil olduğu için buradaki kullanım zarf olmuştur arkadaşlar. Bu da dikkat etmemiz gereken bir başka hususiyettir. Hem hem, ya ya, ha ha, gerek gerek, ister ister bağlaçlarımız var. Evimiz hem okula hem yurda çok yakındı örneğinde bunu görüyorsunuz. Ya evde derslerine çalış ya bizimle sahile gel. Ha o gelmiş ha sen gelmişsin bizim için aynı. Gerek sen gerek o yarın izin kullanabilirsiniz. İster kitap oku ister müzik dinle örneklerinde de bu bağlaçların kullanıma dair bilgiler yer almaktadır arkadaşlar. Kısaca ünlem konusunu anlatarak dersimizi tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ee, ünlem konusuna baktığımızda sevinme, coşma, kızma, acıma, şaşma, korkma gibi duyguların anlatıldığı, seslenme, buyruk gibi durumları bildiren sözcük ya da sözcükler olarak kabul ederiz ünlemleri biz. Aman ha, of bıktım artık, ah bunu önceden bilseydim, vah vah ne oldu sana, ay ne şirin şeysin sen öyle, vay başıma gelenler gibi örnekler var. Dikkat etmemiz gereken ne var burada? Arkadaşlar eğer cümlemiz ünlem cümlesi ise hemen ünlem bildiren ifadeden sonra ünlem işaretini koymayacağız. Şayet ünlem işaretini koyacaksak devamında gelen cümlemiz bizim büyük harfle başlayacak. Ve cümlemiz ünlem cümlesi ise cümlenin en sonuna koyacağımızda tekrar hatırlatmış olayım. Tabi ünlem olan sözcükler daima ünlem olarak kullanılmayabilir. Farklı görevlerde de kullanılabilir. Mesela kimsenin ahı kimsede kalmaz derken ah kelimesi bir ünlemdir. Ama kimsenin ahı diyerek burada isim olarak kullanıldığını bakın. İsim tamlamasıdır bu. Burada Tamlayanımız buradadır. Tamlananımız burada. Tamlayan ekim, tamlanan ekim ve ünlemin isim olarak kullanıldığını söyleyebilirim. Dedemin amansız bir hastalığı var derken hastalık isimdir. Nasıl hastalık? Amansız bir hastalık. Bu da bu cümlenin sıfatıdır. Ha ben, ha sen hiç fark etmez derken arkadaşlar bakın ha, ha diye bizim bağlacımız vardı. Grup bağlacımız. Bunun kullanıldığını görüyorum burada. Ünlem bağlaç olarak da kullanılabiliyormuş. Arkadaşlar bağlaçlar ve ünlemler hakkında benim söyleyeceklerim bunlar da. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen eksik hissettiğiniz konularda sık sık tekrar yapmaktan çekinmeyin. Ee, bol tekrar ardından bol soru. Ama asıl olan soru, asıl olanın konuyu anlamak için soru çözmek olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Kendimize dikkat edelim. İyi çalışalım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.